Selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile sandık açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yine efsane sandık biriktirmiş bir kardeşimizin hesabındayız. Bugün onun sandıklarını açacağız. İnşallah güzel bir şeyler çıkartırız arkadaşlar. Çünkü benim bu hesaba toplamda ikinci sandık açılımı olacak. Yıllar demeyeyim de beş altı ay önce bu kardeşimizin sandıklarını açmıştık. O zaman buz diyarı çıkartamamıştık. Kardeşimiz tekrardan sandıkları biriktirmiş. Abi sen aç dedi. İnşallah bu sefer ona buz diyarını çıkartırız. Çok güzel sandık biriktirmiş ama sandıkları size göstermeden önce şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Sevdiklerinizle mutlu, mesut, bolluk içinde bol bol bayramlar geçirin inşallah dedikten sonra size envantere girerek şu sandıkları göstermek istiyorum. Var ya, kardeşimiz emek vermiş, bir sürü sandık biriktirmiş. Hemen şöyle bir bakalım. Abi beş yüz on sekiz tane klasik sandık, üç yüz altmış iki tane malzeme sandığı, üç yüz on dört tane de premium sandık var. İnşallah bu sandıklardan M yediyi bir de buz diyarını çıkartırsak çok mutlu olacağım. Sandık açılımına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar da abone olup destekçi olursa çok sevinirim. Çünkü abone olmadan izleyen sayısı çok fazla. O zaman ya Allah bismillah diyerek sandıkları parçalamaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce malzeme sandıklarını parçalayacağım. Şöyle hızlı hızlı onlu onlu şunları bir parçalayalım aga. Bu açılımda premium sandıkları en sona bırakacağım arkadaşlar. Malzeme sandığından sonra direkt klasik sandıkları açacağım. Hadi bakalım hızlı hızlı şunları bir vuralım. Buradan bize kalıcı güzel bir öğeler de versin yani ya. Hadi be yavrum. Şu efsanevilerden versem bile yeter ha. Destansı biraz zor çıkıyor bu kl-, malzeme sandığında ama. Ulan bir efsanevi şu pembelerden bari, yani şu pembe efsanevilerden bari kalıcı verseydim bir tane. A K M deseni güzelmiş harbiden ha. Ben malzeme sandığında ne var diye hiç bakmadım bile. Yenilendi galiba bu. Abi şu A K M güzelmiş ha. Karabasan A K M. Şunu ver bize bari be. Ver şu A K M'yi. Ulan var ya, heyecanlandım. Tamam. Kask aldık arkadaşlar. Devam. Devam abi. Seri bir şekilde. Malzeme sandıklarını hiç bekletmiyorum arkadaşlar. Bam bam bam. Klasik sandıkta yalnız hesap sahibinin bir ricası var. Abi geçli açmamaya dikkat et. Geçlinin şansı çok düşük bana göre dedi. Yani ona olabildiğince geçli yapmamaya çalışacağım. Ne kadar dayanabilirsem. Maşallah hala bitiremedik derken bitti. Burada tekli kalmış mı? Tekliden de iki tane kalmış. Onları da hızlıdan bir açıyorum hemen. Tamam. Garantimizi bir alalım. Ver şuradan A K M'yi be. Peki. Ver hadi. Oğlum bundan zaten bir tane çıkartmışız. Toplam üç tane olmuş ya.
Hayret bir şey oğlum, ver hadi lan. Ya seni vermişti be yavrum. Keşke gelmeseydin. Hayret bir şey ya. Bir tane efsane verdi, o da kask. Oğlum garantilerden bari bir şey ver be. Şaka yapıyor ya. Vallahi vermedi. Bir tane şu kaskı aldık arkadaşlar. Zaten bunlar vardı. Bunlar çıkarttık. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir envantere girelim. Klasik sandık kupon parçacığı biriktirmişiz. Buradan da on bir tane daha klasik sandığımızı alalım. Toplam klasik sandığımız kaç oldu abi? beş yüz yirmi dokuz oldu. Arkadaşlar şimdi klasik sandıkla başlıyoruz. Hadi be yavrum be. Hadi be. Şuradan dilek tutumuz ne? Dilek tutu bu tutmuş. Abi ben dilek tuta buz diyarını tutacağım arkadaşlar. Dileğimizi tutalım. Buz diyarını diledik. Şimdi ilk onluyu geçti olarak vuracağım. Sonra şansımıza. Ah be, tek atsak. Ah be. Tek atmışlığımız da var bu arada buz diyarına. Tamam. Şöyle biraz geçsiz bir devam edeyim arkadaşlar. Hadi be parla ya. Bu geçsiz de daha çok heyecan verici oluyor. Ama bir müddet sonra sıkılıyorum ben. Birazdan geçliğe döneriz. Bak bu ne? Bu ne böyle? Hadi be onlu. Hadi. Peki güzel güzel güzel. Mor çığlık. Kaslardan devam ediyoruz arkadaşlar. Malzeme sandığından da kas çıkarttık. Klasik sandıktan da kas çıkartıyoruz. İnşallah silaha dönüştürebiliriz bunu. Hadi. Ah be. Dansçı tavşan mini kaplamasını aldık arkadaşlar. Güzel. Yavaş yavaş silah desenlerine geçiyoruz. Ya bilmiyorum, içimde bir his var. Bugün o buz diyarı gelecek gibi geliyor bana ya. Sanki bugün o buz diyarını çıkartacağız arkadaşlar. İnşallah çıkartırız. Hesap sahibini de mutlu ederiz ha. Şöyle bir set falan değiştirelim arada. dört yüz yirmi sekiz tane daha var. Ya bunlar geçsiz biraz uzun sürecek. Hadi. Ah be. Lanetli veliaht sırt çantasını aldık. Şuradan bir tane de Q B S deseni aldık arkadaşlar. Devam devam. Hızlı geç.
Biraz geçti vuralım mı? İmparatorluk celladı kaskını aldık. Yine kask. Bir tane burada araba varmış zaten bu desenden. İyi gidiyorduk be. İyi gidiyorduk. Abi geçti sanki bir tık sıkıntı ya. Harbiden geçti açınca bir şey vermiyor arkadaşlar artık ya. Tamam. Hadi be P U B G. Şöyle arada set değiştirelim. üç yüz tane daha sandığımız var. Hadi be, beş yüz, beş yüz küsür tane sandıktan buz diyarı çıkması lazım ya. Dilek tut özelliğiyle çıkması lazım ya. Hadi. Oh be. Tava deseni. Peki güzel. Arada böyle bir şeyler çıksın yani. Bize heyecan yaratsın. Hadi. İşte bu. Of. İşte bu, işte bu. Güzel. Var ya, bu kardeşimize dediğim gibi videonun başında da söyledim. İkinci sandık açılımı olacak. Eğer bunda da buz diyarını çıkartamasaydım harbiden puh ulan şansıma diyecektim ya. Arkadaşlar Allah çarpsın buz diyarını çıkarttık ya. Of, çok iyi be. Abi buz diyarı çıktı. Tamam. Çok iyi oldu. Şu an var ya acayip derecede rahatladım arkadaşlar. Şimdi dilek tuta tekrardan girip buz diyarını dileğini tutalım. İkinciye çıksın abi. İkinciye çıktığında da üç tane materyale dönüşecek. Hala üç yüz tane, neredeyse iki yüz doksan sekiz tane klasik sandığımız var. Bence ikinciyi de çıkartabiliriz yani. Neden olmasın? Ya ama gerçekten arkadaşlar var ya, insanın içine doğuyor ya. Çıkacağını hissetmiştim ya. Bilmiyorum ama çıkacağını hissetmiştim. Bu arada bundan sonra bunları geçli açmam. Asla klasik sandığı geçli açmayacağım arkadaşlar. Geçsiz de çünkü çıkma şansı daha yüksek oluyor ya. İkinciyi de çıkartırsak çok güzel olur. Bu arada benim rekorum arkadaşlar. Ulan ah be, mini çıktı arkadaşlar. Tekrar başa sarıyor galiba. Buz diyarı tekrar çıkabilir. Bu arada benim e, beş yüz tane ücretsiz klasik sandıktan e, dört tane buz diyarı çıkartmıştım var. Yani rekorum dört arkadaşlar. dört tane buz diyarı çıkartmıştım bir arkadaşa. iki tane çıkarttığım çok oldu. Ama rekorum dört. Bakalım. Ah be, sırt çantası güzel güzel güzel. Okula özel sırt çantası. Devam devam devam. Daha premium sandık var. Premium sandıktan da o yükseltebilir M yedi des-, desenini alabilirsek, o aşk konçertosuydu galiba M yedinin ismi. Onu çıkartabilirsek efsane olur.
Hadi bakayım be. Ya keyfim yerine geldi. Vallahi billahi keyfim çok acayip yerinde şu an. Ver hadi bir buz diyarı daha gidelim be. Bu arada dilek tutun şansını yine fullledik galiba. Biz fulllemedik mi? Fulllemedik galiba. Yok, fulllememişiz. Hadi. Ah be, güzel güzel güzel. Kremalı güzellik seti. Devam. Ver bize oradan. Acayip şanslı gidiyoruz arkadaşlar. Harbiden ücretsiz sandıklara göre şu an gayet güzel ve şanslı gidiyoruz. Hadi be. Şimdi bazı arkadaşlar abi dilek tutu başka bir şey dileseydin diyebilirler. Ama bizim amacımız e, buz diyarını yükseltebilmek olduğu için çıkarsa tekrar buz diyarı çıksın diye ben bu yönde dileğimi tuttum arkadaşlar yani. Desem mesen setmet dilemedim yani. Buz diyarının dileğinin şansı fullenecek birazdan galiba. Hadi. Ah be, of, bu set çok güzel. Abi dansçı tavşan seti, bak bu set harbiden çok güzel. Bu arada bir tane de Kar doksan sekiz deseni verdi arkadaşlar. Güzel güzel. Dileğin şansı fullendi de. İşte şu aralar bir buz diyarı atabilir. Hadi. Uf be ulan. Ritmin efendisi bundan var mı? Oha. Abi bir onlu da iki tane. Üçüncü gelir mi? Gelmez. Tamam. Vallahi bu sandık açılımında kaç tane kas çıkarttık sayamadım arkadaşlar. Sayanlar varsa lütfen yoruma yazsın. Bu arada biz buz diyarını kaçıncı sandıkta çıkarttık? Bak ona da hiç saymadım. Dikkat edemedim ya. Arkadaşlar eğer onu da dikkat eden sayan varsa buz diyarını kaçıncı klasik sandığı açarken çıkarttık onu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Konuşamadım be. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi gider ayak bir buz diyarı daha ver bize. Hadi be. Kaç sandığımız kalmış bakmak istiyorum. otuz sekiz tane. Sonlara gelmişiz. Yani çıkar mı bilmiyorum ama yani ben şu, bu zamana kadar şöyle gider ayak abi ümitlerim tükendiği anda hiçbir zaman buz diyarı çıkartamamıştım. Galiba bugün de bir tane buz diyarı ile yetineceğiz gibi. Hadi lan şaşırt bir kere. Ah be. Şuradan teklileri de açalım. sekiz tane tekli kalmış. Bunları geçli açacağım.
Şöyle sekiz tane de hızlı hızlı açalım. Daha premium sandıklar var. üç yüz küsur tane de premium sandık var arkadaşlar. İnşallah oradan da M yediyi çıkartırsak çok tatlı olur. Tamam. Ya yemin ediyorum klasik sandık bizi bu videoda üzmedi arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Bak görevlerden de ne aldık? Bu ne? Harika ödülleri almak için eski dost cartçurt bilmem ne cartçurt. Abi tamam bunu kapat. Gelelim şuradan. Abi şu buz diyarına bir bakalım ya. Of diyorum sana ya. Buz diyarını aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten arkadaşın şöyle girdiğimiz zaman iki tane materyali var. İki tane materyali var. Yani ilerleyen günlerde ona bir kıyak daha yapabilirim arkadaşlar. Buz diyarını yükseltebilirim. Bakacağız. Videosunu zaten gelirse çekerim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan, sizin de çok vaktinizi çalmadan şuradan bir premium sandıkları da açmak istiyorum arkadaşlar. Gelelim premium sandığa. Şimdi buradaki hedefimiz şu aga. Şu M yediyi çıkartmak. Ya Allah bismillah. İlk onlu geçli. Tamam güzel. Eyvallah kardeş. Birisi garanti, birisi şansımıza geldi. Uzi peki garanti ödül. Ver bir tane daha. Tamam. Oha oğlum bu ne ya? Garantiden de onu verdi. Normal şansımızla da kas çıkarttık. Yemin ediyorum bu sandık açılımında kaç tane kas çıkarttık sayamadım gerçekten. Oh be ulan M yedi sandım ya. Skarel deseni verdi. Başlığını da verdi. İyi gidiyoruz ha. Şöyle bir açalım aga. Ulan geçtiden çok güzel gidiyorduk ya. Şurada garantilerimiz birikiyor galiba. Öyle bir şeyler vardı. Tamam. Sırt çantasını da aldık. Hadi be, sadece M yedi kaldı. Ver. Geri kalan premium sandıkları bırakacağım. Bak M yediyi çıkarttığımız gibi bırakacağım premium sandık açmayı. Hadi be yavrum be. Bir tane geçsiz. Biraz geçsiz arkadaşlar. Şöyle hızlı. Hadi be ya. Ya şu premium sandıktaki M yedi de inanın buz diyarı kadar zor çıkıyor. Biraz geçli. Bak bunu aldık. Bu skarel desenini aldık. Başlığını aldık. Çantayı aldık. Kaskı aldık. Uzi'yi aldık. Şu e, bunu aldık. Paraşüt almadık galiba. Paraşütle şu M yediyi almadık arkadaşlar. Şu pembelerden sadece paraşüt ve M yedi kaldı.
Bence paraşüte gerek yok. Direkt abi seksen dört tane kalmış. Oha. İnş Aha paraşütü verdi. Aga paraşütü verdin de. Şimdi sırada da M yedi var be. M yediyi de ver bize hadi be. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunun ölüm duyurusu falan efsane. Bende var bu. Bayılıyorum buna. Son elli dört taneden. Ver gidek be. Hadi be yaparsın be P U B G. Ver ya. Ulan Scarel'i veriyor bize ya. İkinciye Scarel desenini verdi ya. Neyse bu videoda sinirlenmeyeceğim. Buz diyarını çıkarttığımız için sinirlenmeyeceğim. Garantilerden çıkartacağız galiba değil mi? Hadi bakalım şansımız. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. Aşk Konçertosu M yedi yüz altmış iki arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Üf, bebek gibi. Bir sandık açılımında hem buz diyarını çıkarttık hem de M yediyi çıkarttık. Scarel zaten vardı bizde. Çanta da vardı. Bunları mecburen açacağız yani. Yapacak bir şey yok. Buradan her şeyi aldığımız için tekrardan açacağız. Ulan belki M yediyi ikinciye verir diyeceğim. Vermemiş. <laughs> Bitti. Harbiden arkadaşlar efsane bir sandık açılımı olmadı mı ya? Oğlum çok iyi oldu ya. Scarel desenin falan bunları geç ya. Yani şuradan M yediyi de aldık arkadaşlar. Buz diyarını da aldık. Oğlum daha ne yapayım ben ya? Harbiden çok iyiydi. Bu seti demiştim size çok güzel diye. Arkadaşlar bu set harbiden çok güzel. Bak. Şimdi buna bir kombin yapacağım. Buz diyarı çok güzel olur yükselttiği zaman elinde. Ama şöyle şu an M yedi varken elinde ee, bir çanta ayarlayalım buraya. Abi çok güzel bir, bu çanta nasıl olur? Yok. Şu nasıl olur? Aa. Çantası var. Of var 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 var. Uf çok güzel oldu. Bu güzel oldu. Bakacağım daha güzeli var mı diye. Şu güzel olmaz büyük bir ihtimal. Aynen. Bence bu çanta cuk oldu. Şu da olabilirmiş. Oha bu da çok tatlı oldu. Şu nasıl? Abi bu çok güzel oldu ya. Arkadaşlar efsane bir kombin yapmadım mı şu an? Ya lütfen yorumlara şu kombini beğenenler yazsın ya. Oğlum kombin set çok güzel ya. Bu set efsane ya. Arkadaşlar harbiden çok güzel bir sandık açılımı yaptık. Acayip mutlu bir videoyu bitiriş yapacağım. Harbiden çok mutluyum. Çok keyifliyim. Arkadaşa da haber vermeye sabırsızla bekliyorum. O da çok sevinecek mutlaka. Arkadaşlar şimdiden videoyu izlediğiniz için çok hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah vaktinizi güzel bir şekilde çalmışımdır yani. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.